Korku oyunlarını sevmem. Gerçekten sevmem. Çoğu aşırı amatör ve en fazla on oyun oynamış insanlar için iki üç aksiyon içeren oyunlar. Ben oyun elitistiyim efendim. Öyle her oyun oynamam. Resident Evil, Silent Hill, F E A R gibi oyunlar korku türünde olmasına rağmen bana hitap eden oyunlar. Onlar dışında çok fazla korku oyunu oynadığım pek görülmez. Her neyse F E A R'a dönersek. F E A R bir aksiyon korku oyunu. Şu anda var olan oyunların çoğundan zevkli savaşları ve vuruş hissine sahip bu oyun. Üstelik her bilgisayarda çalışabilecek kadar oyuncu dostu. F E A'rın bu kadar güzel bir oyun olmasının temel sebebi Q'ya basınca sola, E'ye basınca sağa eğilebilmek. Eğer bir oyunda bu özellik varsa o oyun çok yüksek ihtimalle iyi bir F P S oyunudur. Yan etkenlere gelirsek, oyunda zamanı yavaşlatma var. İstediğiniz zaman zamanı yavaşlatıp dezavantajlı durumları avantajınıza çevirebiliyorsunuz. Üstelik silah çeşitliliği çok fazla ve her silahla ateş etmesi aşırı zevkli. Bir diğer şey ise yapay zeka. Oyunun yapay zekası o kadar iyi ki sizin şarjör değiştirme sesinizi duyuyor, ışık yaktığınızda görüyor, sizi bir anlık görürse hemen pozisyon alıp sizi en rahat öldürebilecek konuma geçiyor. Eğer düşmana çok fazla üstünlük sağlarsanız hemen geri çekilip başka yollardan sizin arkanıza geçip sizi öldürmeye çalışıyor. Kapı açma seslerinizi duyabiliyor ve en önemlisi aşırı gerçekçi hareket ediyor. Size oyunda yaşadığım bir şey anlatayım. Oyunda bir yere girecektim. Baktım kapı açık. Kapıdan kafamı uzattım. Baktım karşıda adam bana doğru geliyor. Hemen kenara pusup adamın gelmesini bekledim ki geldiğimde silahın dipçiğini kafasına vurup öldürebileyim. Kapının yanına pusmuştum ve adamın gelişini adım sesinden anlıyordum. Belki görür diye bir anlık refleksle biraz geriye gittim ve o an adım sesi kesildi. Ben şok geçirdim ve aşırı gerilmeye başladım. Bana doğru geliyordu, ben ses çıkarınca niye durdu ki? En ufak adım sesimi duyacak hali yok diye düşünürken aşırı gerilmenin etkisiyle kafamı bir çıkarttım. Adam yere oturmuş silahıyla benim çıkacağım açıyı kesiyordu. O an yapay zeka benim sesimi duymuş, sesimi duymakla kalmayıp yerimi de anlamış ve bulunduğum yere kilitlenerek öldürmek için çıkmamı bekler vaziyette durmuştu. Aşırı etkilendim ve oyuna saygım aşırı arttı. Ben şimdiye kadar oynadığım hiçbir oyunda bu kadar iyi yapay zeka görmemiştim. Bu oyun iki bin beş oyunu ve şu anki Call of Duty ve Battlefield oyunlarından daha iyi yapay zekaya sahip. Her neyse, bu da böyle bir anıydı. Oyuna dönersek, oyunda bir de korku etmenleri var. Oyunun korkusu atmosferik korku ve bunu çok iyi yaşatıyor. Hem atmosferden ötürü geriliyorsunuz hem de yapay zekanın aşırı iyi olması sizi hep tetikte bırakıyor. Bol bol adrenalin anları yaşatacak mükemmel korku elementlerine sahip. Atmosferik korkunun yanında jumpscare de var fakat hiçbiri korkunç değil. Sadece atmosferi güçlendirmek için mezeymiş gibiler. Yine de F E A R oynayabileceğiniz en iyi korku oyunlarından biri. Oynayın, oynattırın.